Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra sizlerle birlikteyiz. Sizlere küçük küçük yaptığımız olaylardan bahsedeceğiz arkadaşlar. İşte çamurluğun üzerine böyle led lambalar taktım. Aynı şekilde buraya da led lambalar taktım. Led lamba. 16'lı arkadaşlar. 4, 8, 16. Aynı zamanda arkadaşlar neden bir uzun ara verdik videomuza, ondan da bahsedeyim. Küçük bir işte nişanımız sözümüz oldu kız kardeşimin. Biraz onlarla uğraştık. Ondan sonra küçük küçük işte al sat ıvır zıvır kendimize göre işlerimiz, projelerimiz vardı. Onlarla uğraştık. Ondan sonra derken işte odundu, ufaktı, küçük sağlık problemleriydi. Onlarla uğraştık arkadaşlar. Sonrasında yani böyle bir şeyimiz geçti, olaylarımız geçti kendimizce. Olabilecek şeyler, eksi olmayan şeyler diyelim. Aynı zamanda şu şekil çakarımız geldi. Erzurumlu Anıl Akdağ kardeşim bize bir çakar yaptı arkadaşlar. Şöyle kumandalı, şöyle modlu, kumandayla çalışan, şöyle modüllü bilmem neyli. Gayet güzel bir çakar arkadaşlar. Şey yapacağız. İsmini siz getirin. Bir de karanlıkta bunu sizlere göstereceğim. Şöyle bir çıkayım. Traktörün üzerine doğru.
Güzel su geçirmez led lamba arkadaşlar. Ben Zamazingo kumandanın alıcısını buraya yerleştirdim. Bunu kapatacağım. Şu şekilde. Su almayacak bir şekilde getireceğim ben onu. Aynı zamanda şurada benim polis çakarlarım vardı. Önceden taktığım. Ben ne yaptım arkadaşlar, uğraşmayayım diye onun üzerine şu şekil plastik kelepçelerle ortalardan tutturdum. Ayağı zaten buradan alıyor. Elektriği de arkadaşlar eski hattan, yani onun da videosu var zaten. Bildiğiniz üzere. Nasıl videosu var? Şu beyaz çakar lambaların şeyinden aldım. Elektriğinden aldım işte. Şu şekil. Yani o da elektriği şu iç kabin lambasından aldı. Videoyu izleyen arkadaşlarım biliyor zaten. Şu şekil göstereyim. Şuradaki kabin içi aydınlatmanın ışığının arkasından aldık. Detaylı bir çalışmayla biz bunu hem bunu aynı yerden hem bunu da aynı yerden elektrikle çalıştırabiliyoruz. Yani şimdi onun montajını size gösteremem. Nasıl gösteremem? Daha önceden yapmıştım zaten onu. Bu kabin içinden falan geldi. Buna elektrik. Ondan sonra ben de dedim ki hani başka bir hat daha çekmeyeyim. Çünkü zor. Bu kabinin aralarından falan geçirdim arkadaşlar. Bayağı zorlandım. Onun videosu var. Direktmen bunun elektriğini bundan aldım. Gayet de güzel oldu. Kumandaya bağlı arkadaşlar. Değiştirebiliyorsunuz böyle. Bastıkça. Modül modül değişiyor. Şu şekilde. Bu şekilde. Bu şekilde. Bu şekilde. Bu şekilde.
Komple kuracağım öyle orada.
Yok, onları ayarlayacağım ben.
Benim arasın bunlar ya.
Bu şekilde. Ya var işte 6-7 tane seçeneği var arkadaşlar. Şöyle sabit yanıyor şu B'ye bastığımız zaman da. Şöyle bir anteni var arkadaşlar. Denedim, bayağı uzaktan şey yapıyor. Alım yapıyor. Gayet uzaktan çekiyor yani. Bayağı bayağı kör noktalara geçtim. Çekim de yapıyor. Şimdi bu birazcık dursun. Tekrar detaylı bir anlatıma daha geçeceğim. İçinden ağır geleceğim. Elektrik aksamından.
Ama bunun montajını ben dediğim gibi önceki yaptığım ayağı arkadaşlar. Bakın şuradaki cıvatadan yararlandım. Şöyle bir şunu bir kapatayım. Şöyle bir 8'lik demirin üstüne bir ayak yapmıştım. Ayağın üstüne bunları koymuştum. Uğraşmayayım diye tekrardan da uğraşacak olsaydım şuradan şuna, şuradan da şuna ayak yapacaktım. Ama benim ayak vardı, hemen üstüne cırtladım. İstediğim zaman polis sirenlerini, polis çakarını, istediğim zaman da bunu çalıştırabiliyorum arkadaşlar. Bunun kumandası içeride. Şu kabloların ucu. Zaten bunun kumandası da çocuk Anıl kardeşim güzel yapmış, kumandalı vaziyette. Buradan çalıştırıyoruz. Traktörün içinden hemen bas abi çalıştır mesela. Şimdi arkadaşlar bakın, bu lambayı söktüm, şu şekilde söktüm. Arkasında fişleri bağladım. Ondan sonra şöyle göstereyim, bakın şuradan kablom, buradan kablom bu şekilde geliyor buraya. Buradan çıkıyor, buradan, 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 buradan giriyor arkadaşlar. Oradan geri şu aradan çıkıyor. Oradan lambalarımıza ulaşıyor. Ha, burada çakarımızın kablosu da var. Çakarımızın. Traktöre de basıyor çatır çutur da her yere. Neyse. Oradan abi geliyor, buradan bağlantılarına bağlıyoruz. Hem çakarımız hem de yukarıdaki yeni almış olduğumuz lambamız 10 numara vaziyette yanıyor. Bunu da arkadaşlar şöyle detaylı. Bunu da bize kim yaptı abi? Şimdi oraya gelelim. Bunu bize yapan arkadaşımız, kardeşimiz Erzurumlu Anıl Akdağ diye bir kardeşimiz. Şimdi ben zaten numarasını da şöyle sağa bir yere ya da sola bir yere koyacağım. İsmiyle birlikte videonun hemen ya sağına ya soluna bir yere yerleştireceğim. Orada arkadaşlar o arkadaşı arayın. Güzelce siparişinizi verin. Ha, 40 santim yapıyor, işte 50 santim yapıyor, 60 santim yapıyor, 70-80 santim yapıyor. Bizim çakarımız şu anda 80 santimlik arkadaşlar. 80 santim uzunluğunda.
Su geçirmez. Dediğim gibi şurada kalan parçayı da ben naylonlayacağım. Güzelce şey olmasın diye yani. Su almasın diye, alamasın diye. Gayet güzel bir çalışma yapmış Anıl kardeşim, eline koluna sağlık. Arkadaşlar fiyatı da işte 200'den başlıyor. İşte 500, 600, 700'e kadar gidenler var. Şimdi o sizin isteğinize göre. Arkadaş ararsınız, konuşursunuz. Ayaklı bir vaziyette de gönderiyor isterseniz. Ben ayaksız istedim. Şu şekilde bir kumandası var. Gayet güzel. İşte buradan değiştirebiliyorsunuz. A'ya basın, B'ye basın yani. Buradan şu şekilde gördüğünüz gibi güzel güzel değişiyor. Mis gibi yapmış. Eline koluna sağlık Anıl kardeşimin. Dediğim gibi şey yapalım. İşte irtibata geçmek isteyen, yaptırmak isteyen arkadaşlar direkt benden değil de Anıl kardeşimin numarasını oraya koyacağım. İsmini oraya koyacağım. Oradan arayın, WhatsApp'tan yazın. Siparişinizi verin. Yaptırmak isteyenler tabii ki arkadaşlar. Bizim bu videoda yayınladığımızda kazancımız kesinlikle olmayacaktır. Bu da bir bilgi olsun sizlere. Niye kazanayım? Adam emek vermiş, yapmış. Benim de hoşuma gitti. Hoş yani, gayet de güzel yapmış. Güzel yaptığı için kardeşim kazansın adam. Helal olsun çocuğa. 10 numara 5 yıldız yapmış çakarını. Ben de tabii ki getirdim, taktım. Bayağı oluyor takalı. Yaklaşık 15-20 gün oluyor. Kardeşim adamı da tabii reklam yapacağım. Şimdi caz yapanlar olacak. Yok şöyle mi, yok böyle mi? Ya reklamını da yaparım adamın. Niye yapmayayım ki? 10 numara işçilik yapmış. Güzel yani, şuna bak kumandasıyla neyle. Ha, kolay olsun. Kimisi diyecek ki ya ben de yapıyordum. Kimisi diyecek ki ya ne var ki onda, basit. Kardeşim basittir masittir. Ben bunu alıp da uğraşamam. Adamı gördüm ben TikTok'ta. Kardeşim dedim, bana çağrı yapar mısın? Yaparım abi dedi. Konuştuk ettik, numarasını aldım. Dedim kardeşim işte şu uzunlukta olacak. İşte ayaksız olacak. Çünkü benim ayak yerim var bilmem ne. Adam güzelce, Allah razı olsun, eline koluna sağlık Anıl'ın. Yapmış çatmış. Abi kargona veriyorum dedi. Kargoyu da öyle bir sarmış ki kırılmasın diye. Yarım saat 40 dakika uğraştım kargoyu açmaya. O kadar da sağlam bir iş yapmış kargoda. Gönderdim abi dedi. Geldi. Parasını tabii önce paramı gönderdim. Bak önce paramı gönderdim. Sonra yaptı bana gönderdi. Ha orada da bir güven alalım. Çünkü sen göndereceksin önce parayı.
O arkadaş yapacak. Sonra sana gönderecek. Yani para güveninde beni bilin arkadaşlar. Abi ben parayı gönderdim, adam bana yapmadı. İşte telefona bakmıyor. Vesaire vesaire. Siz orada beni bilin. Güven konusunda beni bilin arkadaşlarım. O yüzden sıkıntı yok. Anıl kardeşimi buradaki WhatsApp numarasından arayın, ulaşın, fiyat öğrenin. Bilmem ne yapın. Şimdi ben işte bunu şu fiyata yaptırdım, şunu şu fiyata yaptırdım diyemem. Malum. Dolar da kurudu, vıttırı vızırık, bunlar devamlı yükseliyor. Bilmem ne oluyor. Çocuğa şu an şey yapamam, fiyat söyleyemem, şu şu fiyat, bu bu fiyat diye. Güzelce yazarsınız, ararsınız, konuşursunuz. Abi bana 40 santim lazım, kaç para? 80 santim lazım, kaç para? Dersiniz abi, adam da ona göre işte abi şu fiyat bu fiyat, işine gelirse yaptırırsın, gelmezse yaptırmazsın arkadaşlar. Numarayı oraya koyacağız vesaire. Şimdi biz şuradan açalım. Arkadaşlar biz bunu ne yaptık? Ön lambalarımızı şu şekilde. LED lambayı sevmem bilirsiniz. Beyaz lambayı sevmem. Biz bunu beyaza çevirdik. LED lamba olarak çevirdim. O da ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Ana burada kaldı. Ben bunu şeye bağladım arkadaşlar. Uzuna bağladım. Bakın şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu şekilde kısaları açıyorum, yanmıyor. Şöyle kolu uzuna çektiğim an bizim ledler yanıyor. Kısa da yanmıyor arkadaşlar. Uzun aldığım zaman ledler devreye giriyor hemen. Şu şekilde. Uzun aldığım zaman geçiyor devreye. Veyahut da selektör yapacağınız zaman devreye giriyor. Onu da şöyle yaptım. Onu da sizlere anlatayım. Şunu kapatalım. Çakarımızı kapatalım. Arkadaşlar. Traktörü de çektik içeri. Malum iş güç bitti. Ufak tefek işler oluyor. Onun haricinde iş güç şu an için yok arkadaşlar. Şöyle düğmemize basalım. Kaldıralım abi. Şimdi arkadaşlar bakın. Kabloyla buradan geliyor. Buradan şuradan girdim. Bakın şuradan. Buradan içeri girdim. Uzun lambanın soketlerine bağladım. Uzun olana. Uzun farların soketine bağladım. Oradan geldim, geldim, geldim. Bakın buradan. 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 Buradan çamurluğun altından. Şuradan küçük bir deldim arkadaşlar matkapla. O zaten belli belirsiz. Onda sıkıntı yok. Oradan da lambayı da şuradaki ayağa taktım.
Arkadaşlar. Ondan sonra aynı şekilde bunu da buradan bağlantı yaptım. Bu taraftakine. Yani ayrı ayrı işte sağ lambaya sağı, sol lambaya solu takmadım da. Ben direkt ikisini de sol lambadan aldım. Tek kablo geliyor. Burada iki kabloya dönüşüyor. İki kabloyla böyle giriyor abi. Yine dediğim gibi buradan bir delik açtım. Küçük bir delik kablonun sığabileceği. Şöyle baktığım zaman çok güzel. Gece denedim arkadaşlar. Gece de 10 numara 5 yıldız ışıtıyor. Ha, bunu yapmamdaki şey ne? İsmini siz getirin. Önemli ne? Arkadaşlar işte yazın şura bura sağa sol gider gittiğimiz zaman şu ön farlar bunu kesiyor. Kabinde örnek veriyorum, ava gideceğiniz bunu kesiyor. Kabin içinde olduğunuz için görüş açınız çok aydınlatma var ama görüş açısını kesiyor. Abi şimdi direksiyon nereye çevirirsen bu lambada direksiyonla birlikte dönüyor. Yani bir nevi şey yapmış olduk. Yuvarlak mercek gözlü lambalar var ya araçlarda, traktörlerde, özellikle Erkuntlarda oluyor mercek göz. Aynı bu mercek göz gibi oldu arkadaşlar. Teker nereye dönüyorsa orayı ışıtıyor. Birer tane de şöyle şuralara koyacağım arkadaşlar. Buralara da koyacağım. Buradaki boşluk alanını netlesin diye, ışıtsın diye oraya da koyacağım. O da ışıtma işlemini daha güzel hale getirecek. Özellikle dediğim gibi işte ava gidenler için bilmem vesaire. Arkadaşlar ağırlık durumunu bir tane fazladan ağırlık attım. Şu. Tek bulabildim. Bir tane daha bulacağım. Bir tane daha atacağım. Şu anda 9 oldu. Bir tane daha yerim var. Şunu uzattım. Kestim ortadan. Parça ekledim, uzattım. Bir tane daha ağırlık atacağım yeri var. Şu şekilde. Bulacağım bir tane daha ağırlık. Bunu 400 liraya aldım arkadaşlar. Sorgunda parçacıda. Zaten elinde bir tane varmış. Bayağıdır araştırıyordum. Bulamadım. Şimdi bir tane daha alıp takacağız. Tabi orijinalden biraz sıkıntılı oldu. Şöyle bir pay attı burada da. Atsa da yapacak bir şey yok. Ağırlık ağırlıktır. O da 40 kilo. Sıkıntı yok. Durumun düzeni bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine böyle ara ara videolarımız gelecek. Hatta buna bir de gece çalıştırma bilmem bir şey yaparım. Ondan sonrasında arkadaşlar Şey var. Durun şunu da göstereyim. Şu geri geri ikaz dit dit dit. Bunu aldım. Bunu takacağım. Bunun montajını sizlere izleteceğim arkadaşlar. Çünkü zor bir montajı var. Bunun montajını. Hani bunlar her halükarda yaparsınız da. Bunun montajı geri geri sirenin montajı biraz zor. Onu sizlere göstereceğim. Siz de yapabilin diye. Çünkü ıvır zıvır sökülecek yerler var. Sökülecek aksamlar var. Onu hep birlikte yapacağız kamerayla. Çekeceğiz abi. Şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Şu şuradan, bu buradan diye. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Facebook takip Levent Özel. TikTok takip Levent Özel 66. Çakarımız Anıl Akdag tarafından yapıldı. Tekrardan teşekkür ederim kardeşime. Numarasını dediğim gibi oraya koyduk. Oradan ararsınız, sorarsınız fiyatını. Bunları da yaptık arkadaşlar. Birer tane de oralara yapacağız. Ufak tefek işte elimizden geldiğince. Kazayanın papuçları değişecek arkadaşlar. Kazayanın papuçları. Oradan şöyle pulluğun papuçları değişecek. Hem dörtlünün hem beşlininkiler. Onlar da 2 ay falan oldu alalı. 2 ay önce 2500 liraya alındı arkadaşlar. 13 tane papuç. 9 tane de ünlünün tırnakları sadece. İyi ki de o zaman almışız. Şu anda 4-5 lira isterler herhalde. Matresin papuçları. Bunları da değiştireceğiz hep birlikte arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için, gösterdiğiniz ilgi alakadan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Allah hepinizin işini gücünü rast getirsin. Allah sağlıklı senelere girmeyi nasip etsin. 2000 bu gece itibariyle 2022'ye geçiş yapacağız. Yılbaşı mılbaşı işimiz olmaz da. Yeni yılımız hepimize hayır bereket getirsin arkadaşlar. Öyle diyelim en azından. Kutlamayalım, yeni yılımız kutlu olsun demeyelim de. Yeni yılımız hepimize hayır, bereket, güzellikler getirsin. Allah'ın izniyle sağlık, seda şeklinde. Cem cümlenize sağlık versin, hayır versin, bereket versin arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah. Selametle.